Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığıyla ilgili ifadesine, çıkışına nasıl bakıyorsunuz? Kendisinin kendi partisinden aday olması ya da ittifakınızın çatı aday olması konusunda ne düşünürsünüz? Türkiye bir Alevi'ye oy verir mi? Bir de böyle bir cümle var biliyorsunuz. Çok ayıp bulduğum, yani Türkiye kimlere kimlere oy vermedi ki neden böyle bir şey gündeme getirilip sanki oradan bir siyasi hesap devşirilmek isteniyor. Onu da doğrusu ben çok...
Böyle bir cümle üzerinden değerlendirme yapmayı açıkçası Türkiye'nin geldiği nokta şahsi olarak da zul sayarım. Ben tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içerisindeki siyasi tercihleri çok yorumlamak istemem ama ben
Yani eğer CHP'nin adayı olmak isterse anlamında.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun mecliste, yani o gün bütçe görüşmeleri çerçevesinde yapılan bir takım sataşmalar sonrası söylediği sözün o manada iktidar medyasının köpürtmek istediği manada bir tavır olduğu kanaatinde değilim ama bu da ihtimal dışında bir şey değil. Evet, kağıt üzerinde baktığınızda ihtimal dışında bir şey değil. Sayın Kılıçdaroğlu'nun referandum döneminden itibaren izlediği bir siyaset var. Bu siyaset daha çok kucaklayıcı bir siyaset, kutuplaştırıcı bir siyaset değil. Elbette çok parçalı ki iktidar da zaten bu yerli ve milli diye pazarlanan, işte uçuracak, kaçıracak denilip bugün acı reçete noktasına nasıl geldiğimizi benim de merak ettiğim bir sistem var değil mi? Kuvvetlerin uyumu denilen. Bu sistemi tasarlarken iki varsayım üzerine kurdu. Bir, muhalefet çok parçalı, çok derin fikir ayrılıkları var ve hiçbir şekilde yan yana gelmemesi üzerine. Çünkü yan yana geleceği alanlara da dinamitleri döşemişler. O dinamitleri patlatma imkanı her zaman ellerinde var. Ama fiiliyatta Türkiye'nin yaşadığı bu kadar hukuksuzluk, siyasete baskı, partilere baskı, bireylere, vatandaşlara baskı ister istemez kitleleri bir ortak paydada, demokrasi, hukuk paydasında, cumhuriyet paydasında bir araya gelmek mecburiyetinde bıraktı.
Ne güzel.
Hele hele 2015 Temmuz sonrası, darbe sonrası hakikaten ben o zaman da ifade etmiştim. Yani Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı bu iklimde sadece karşı karşıya kaldığı meydan okunduğu böyle bir iklimde çoğunluk üzerinden değil, Türkiye'nin bu tür dönemler, hani iktisatta vardır, yaratıcı yıkım deriz, biriktirdiği pek çok yapısal meselelerin de bir ortak paydada çözebilmek, kısa vadede bütün bunların ötesine taşıyabilecek bir enerji ortaya çıkar ama Sayın Bahçeli'nin açıklamalarıyla beraber referandum sürecinde Türkiye'nin girmesi o dönemi maalesef enerjiyi tükettik. Ben bu dönemde de bu ortak paydanın son o sıcak atmosferinde nasıl şekillenir bilinmez ama temel hedefleri itibariyle ana kurgusunu koruyacak kanaatindeyim.
Sizin net bir güçlendirilmiş parlamenter sistem öneriniz, taslağınız var mı? Anayasa çalışması yapmıyoruz denildi. Peki yapmıyorsunuz. Hiç değilse güçlendirilmiş parlamenter sisteme yönelik somut bir ilkeler bütünü ya da yaklaşımlar bütünüyle ilgili ortak mutabakatınız olan bir metin oluştu mu?
Bence muhalefet partilerin şu ana kadar öyle bir ortak metni yok. Her siyasi partinin vurgusu, meselenin sıklet merkezinde koyduğu kavramlar ve değerlendirmeler farklı.
Açıkçası ben biraz daha bu tartışmayı çok kategorik olarak slogan düzeyinde ilerlediği kanaatindeyim Türkiye'de.
Güçlendirilmiş parlamenter sistem lafının mı?
İster parlamenter sistem, ister yani hani siyaset bilimi literatürüne baktığınızda sert kuvvetler ayrılığına dayanan başkanlık sistemleri de parlamenter demokratik modellerde meşrudur.
Başkanlık sistemi.
Ama Türkiye'de hani geçmişte örnek vermiştim. Ortaokul öğrenciliğimde bir hikaye hatırlıyorum. Domatese patates aşısı vurulmuş. Domapata diye renksiz, ahenksiz bir kurgu, bir meyve ortaya, ürün ortaya çıkmış.
Şu anda yaşadığımız rejim anlamında.
Türkiye'de yaşadığımız da bu. Burada bir sistem değiştirmek değil, bir kişinin ihtiyaçlarını görecek. Yani bütün en küçük belediyenin yapacağı ihaleye de karar veren Sayın Erdoğan, Türkiye'nin dış siyasetine de karar veren Sayın Erdoğan, Washington'a atanacak büyükelçiye de karar veren Sayın Erdoğan. Böyle bir sürecin içerisinde Türkiye çıkması mümkün değil. Kuralların, kurulların işlemediği bir Türkiye, devletin kurumsallığını kaybettiği bir Türkiye, işte ekonomi içinde risktir, toplum içinde risktir, hepimiz için de bir risktir. Bu açıdan bakınca biz Demokrat Parti olarak Türkiye'nin demokratik bir iklimi önce geçmek mecburiyetinde olduğu kanaatindeyim. Hangi sistem olursa olsun eğer biz siyasal partiler ve seçim sistemini değiştirmeden milletvekilliği için parti üyeliklerinin seçim kurullarında teminat altına alındığı, ön seçimin tüm siyasi partiler için şart haline getirildiği, daraltılmış bölge, tercihli sistemle beraber istinat noktasını vatandaşa, milli iradeye koymak durumundayız.
Bir lider
Aksi takdirde sistematik hata veren bu mekanizma tekrarlanır. O nedenle biz temel olarak 1 Aralık 2019 yılında genişletilmiş Temsilciler Meclisi toplantımızda Türkiye'ye bir çağrı yaptık.
adı ne olursa olsun diyorsunuz.
Belki çok geniş manada mal edemedik ama 7 Ocak 1947 Demokrat Parti'nin siyasi tarihimize geçirdiği hürriyet misakıyla beraber ona referansla o gün de parti genel başkanlığıyla devlet başkanlığı aynı kişinin uhdesinde bulunmaması gerektiği fikrini milli şef rejimine karşı söylemiş. Bugün de parti genel başkanlığı devlet başkanlığının ayrıldığı, HSK'nın yapısının yeniden düzenlendiği, siyasi partiler ve seçim yasasının değiştirildiği, meclisin bütçe hakkının iade edildiği ve işte Halk TV'de muhatap, son olarak Habertürk kanalı da muhatap oldu, Tele1 muhatap oldu. RTÜK gibi, basın ilan kurumu gibi alanın düzenleyici ve denetleyici kurumları ve kaynak dağıtan kurumları beraberinde kamu kaynaklarıyla beraber Anadolu Ajansı, TRT, biz vergilerimizle finanse ediyoruz.
Evet. Bir sorum daha var, o yüzden süremi iyi kullanmak istiyorum ama buyurun lütfen, tamam.
Biz vergilerimizle finanse ediyoruz ama bir iktidarın aparatı haline gelerek benim aleyhimde yayın yapıyor veyahut da diğer siyasi. Bu kabul edilebilir bir şey değil. O nedenle bütün bu saydığım kurumların da mecliste temsil edilen Grupların eşit temsile sahip olduğu özelleştirilmiş bir yapı. Bütün bu yapacağımız tartışmaların demokratik bir sahada ilerlemesinin, sağlıklı bir hukuk güvencesinde, hakim güvencesinde bir seçimin yapılmasının ki bugün seçimle ilgili endişeler yaşıyoruz açıkçası.
Peki, şu soruyu sormam lazım çünkü bir dakikam kaldı. Bir dakikada ben alıyorum sevgili reji, değerli gelen yayın yönetmenim. Çünkü bu önemli bir soru. Beni affedin. Önce şunu okumak istiyorum. Kılıçdaroğlu'nun ne yapmak istediğini hala anlamadınız mı? Öyleyse ben söyleyeyim. Kılıçdaroğlu Türkiye'yi partisiz başkanlık sistemine götürmek istiyor. Evet, üstüne basa basa tekrar ediyorum. Millet İttifakı çerçevesinde bir partiye üye olsa da partisiz duracak bir başkan adayı istiyor. Adayı Millet İttifakı belirleyecek derken kastettiği de bu. Yazının sahibi Ertuğrul Özkök, Hürriyet Gazetesi'nde yazıldı bu yazı. Enteresan bir yazı.
Evet.
Partisiz başkanlık sistemi ya da partisiz başkan söylemi. Niye? Çünkü aynı gün Sayın Kılıçdaroğlu Ruşen Çakır'ın yayınına katıldı ve Ruşen Türkiye İttifakı 31 Mart'ta Sayın Cumhurbaşkanı'nın seslendirdiği meselesine nasıl bakıyorsunuz dedi. Sayın Kılıçdaroğlu da kategorik olarak reddettiğimiz bir şey değil. Bizim için Türkiye'ye demokrasi getirecek her paydaşla biz konuşuruz dedi. Siz ne diyorsunuz? Son olarak buna cevap verelim ve yayın.
Ertuğrul Bey'in yazdığından son vurgunuza geleyim. Aslında Sayın Kılıçdaroğlu'nun başından itibaren hem 2018 yılı seçimlerinde bir parti genel başkanının ittifakların ortak adayı olarak Cumhurbaşkanı adayı olması fikrinin hep soğuk karşıladığı, yani daha fazlasıyla, çünkü itiraz ettiğimiz mekanizmanın aslında kendimiz uygulamak mecburiyetindeyiz diyerek bugün de çok farklı noktada olduğu kanaatinde değilim ben açıkçası. Ama biraz evvel ifade ettiğim gibi o sıcak, hani seçim dönemini ben biraz maratonun projektörler altında stadın içinde koşulduğu döneme benzetirim. O stadın kapısına gelinceye kadar pek çok bilinmeyenli bir denklem içerisinde çok şey değişebilir. Sorunuzun ikinci kısmında ise
Onu kitabın ortasından net sorayım. Sayın Cumhurbaşkanı bir kez daha sizi ve içinde bulunduğunuz ittifakı kastederek Türkiye İttifakı derse ve bir çağrı yaparsa kategorik olarak ne düşünürsünüz?
elbette Türkiye'nin milli güvenliğiyle ilgili, ülkenin menfaatleriyle ilgili biz demokrasi bir kurallar ve teamüller rejimi, sorumluluk rejimi olarak algılıyoruz. Bu noktada zaman zaman açık yürekle söylüyorum. İktidara muhalefet etmek başka ama Türkiye'nin menfaatlerine muhalefet etmek başka. Bu sınırı net olarak çiziyorum.
Peki.
O açıdan kastının Türkiye İttifakı ile ne olduğunu bilemiyorum. Eğer böyle bir niyet olsa muhalefeti zillet ittifakı olarak nitelendirmez. Samimi bir değerlendirme olduğu kanaatinde değilim.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Sayın Gültekin Uysal, Demokrat Parti Genel Başkanı.
Sizlere de kolaylıklar diliyorum.
Sağ olunuz. Ayaklarınıza sağlık. Bir saatinizi bize ayırdınız. Eksik olmayınız.
Ben çok teşekkür ederim.
Kolay bir dönem değil, kolay bir iş değil. Başarılar diliyorum. Sağ olunuz bir kez de.
Ben tabii son bir cümle ilave edeyim.
Bir cümle gerçekten, çünkü çok sarktık farkındayım. Yönetmenim de kulaklığına sürekli olarak.
Hakikaten bu pandemi ortamında çok sıkıntı çeken, Esnaflarımız var.
Evet.
Geçmişte de açıklama yaptım. Esnaflarımız entübe diye. Çiçekçilerimizden tutalım tarım alanında sulama birliklerinin geçmişte 2009 öncesi TEDAŞ'a olan borçları pek çok problemli saha var. Ama bütün bunları maalesef demokratik kanallar içerisinde çözmemiz çok sınırlı.
Evet.
O nedenle programa çıkacağım ilan edilince Anadolu'nun her köşesinden bu noktada talepler var. Bunları da vesileyle ifade etmek isterim.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Genel Başkan. Efendim 23 saat kaldığı yerden devam edecek.